Cumhurbaşkanı tarafsız olacaksa, Cumhurbaşkanı topluma örnek olacaksa, Cumhurbaşkanı kinle, öfkeyle hareket etmeyecekse, Cumhurbaşkanı toplumun her kucaklayacaksa, Cumhurbaşkanı hiç kimsenin kimliğinden, yaşam tarzından, efendim inancından ötürü bir toplumu sorgulamayacaksa, kişileri sorgulamayacaksa veya sorgulayacaksa nasıl Cumhurbaşkanı olacak? Biz önce bunu bir öğrenmek zorundayız. Bunu bir araştırmak zorundayız. Benim düşüncem şu, soruyorlar, siz de sordunuz, Cumhurbaşkanı ad aday olacak mısınız diye. Bakın tek adam rejiminde hiçbir tartışma yok. Niçin? Herkes bir kişiyi gösteriyor. Tek adamı gösteriyor. Bizim adayımız odur diye. Elinde sopa var diyor. E bizi de besliyor. Dünyanın parasını aktarıyor bize. Yandaşlarımızı aktarıyor. Mal varlıklarımız giderek büyüyor. Yurt içinde yurt dışında mallar edinmeye başladık. İmkanlarımız çok fazla. Memleket bassa bile umrumuzda değil. Zaten dünyalıklarımızı yaptık. Dolayısıyla bizim Cumhurbaşkanı adayımız belli. Elinde sopası var. Kim kafasını kaldırıyorsa vuruyor. Bizim Cumhurbaşkanı adayımız o. Peki biz ne diyoruz? Biz bir ittifakız. Millet ittifa. Biz demokrasiye bakıyoruz. Biz cumhurbaşkanı olayını kişiselleştirmiyoruz. Ali mi cumhurbaşkanı oldu, Veli mi cumhurbaşkanı oldu? Bu önemli değil. Önce cumhurbaşkanı nasıl olacak? Yetkileri ne olacak bu cumhurbaşkanının? Bu yetkilerin üzerinde durmamız lazım. Cumhurbaşkanı tarafsız ve devletin sigortası mı olacak? Yoksa sigortasız bir devlet öyle bir yapı mı olacak? Biz cumhurbaşkanlığı Devletin sigortası en tepede, siyasi partiler arasında itilaf çıktığı zaman, tartışma çıktığı zaman onları davet eden, onları sükunete davet eden, onları uzlaştıran, ülkenin çıkarlarını onlara söyleyen, bir anlamda devletin sigortası olan bir kişi olsun istiyoruz. Şimdi millet ittifakımız var, doğru. Biz millet ittifakı olarak konuşmadan, şimdi her parti tek adayı mı gösterecek, e, yoksa her bir parti ayrı ayrı aday mı gösterecek? Cumhurbaşkanının yetkileri ne olacak? E, güçlendirilmiş parlamenter sistem diyoruz. Bu güçlendirilmiş parlamenter sistem içinde Cumhurbaşkanı'nın fonksiyonu ağırlığı ne kadar olacak? Başbakanın, yürütme organı ağırlığı ne olacak? Bütün bunlar ortaya çıkmadan kısır bir tartışmanın içine Türkiye çekilmek isteniyor. Burada anladığım kadarıyla şöyle bir şey var. Sizi kışkırtmak istiyorlar ve e, Cumhurbaşkanı Erdoğan da biliyorsunuz istedi sizin aday olmanızı. Baştan noktayı koymanızı istiyorlar ve oradan iki kişinin şimdiden ne zaman yapılacağı belli olmayan şeye girmesini istiyorlar. Ee, ben böyle onlar, görüyorum. Katılır mısınız? Onlar tek adam rejiminin devamını istiyorlar. İki tarafta tek adam rejimini savunacak ve çarpışacak iki taraf. Bunu bunu istiyorlar. Biz tek adam rejimi istemiyoruz.